Evet, Erzurum'dayız. Aziziye ilçesindeyiz. Şimdi Erzurum siyasi iktidarın %80 civarında oy aldığı bir yer. Milletvekilleri parlamentoda çok sık konuşuyor, AKP ve MHP milletvekilleri. Sanırım onlar Ankara'dan buraya çok sık gelmiyorlar. Gelseler şu levhayı görürler. Bir bakalım, Erzurum Aziziye depolama gölet inşaatı. Türkiye Cumhuriyeti Orman ve Su İşleri Bakanlığı, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, 8. Bölge Müdürlüğü, 81. Şube Müdürlüğü. Sözleşme tarihi 7. ayın 19'u 2016. İşe başlama tarihi 7. ayın 27'si 2016. İşin bitim tarihi 11. ayın 23'ü 2018. Bakın, işin bitirilme tarihini söylüyorum. 11. ayın 23'ü 2018. Sözleşme bedeli 19 milyar 117 milyon 38 lira. Peki yüklenici firma kim? Arsel Enerji Çevre Telekom İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Yapmak istedikleri gölet neresi? Burası. Peki bugün ayın kaçı? Bugün ayın 11 Haziran 2022. 2018'de 11. ayda Kasım ayında bitmesi gereken bu gölet, yani burada gördükleriniz göl değil, gördükleriniz yeşillik, oradaki de iş makineleri. Yaklaşık olarak 4 yıl geçmiş. Ey Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milletvekilleri, ey Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneticileri, ey Erzurum halkı, verdiğiniz oylar helal mı haram mı? Şimdi bunu bize bir Allah'ın kulu izah etmeyecek mi? Şuna bir bakın. Şu gölet buraya yapılacak 19 milyar 117 bin 38 lira. Sözleşme bedeli var. İşin bitim tarihi 11. ayın 23'ü 2018 ama iş bitmiş hali de bu. 11 Haziran 2022 tarihindeyiz. Burada Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olsaydı halkın bu sorunlarını parlamentoda gündeme getirirdik. Ama Milliyetçi Hareket Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partili milletvekillerine burayı bildiriyorum. Eğer Erzurum'a gelip görmemişlerse gelsinler Erzurum'a görsünler, Aziziye'yi bu hale sokmasınlar.